Kalkınma yerelden başlar ilkesi doğrultusunda çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi, Elmalı'da üreticilere ata tohumu hibesi gerçekleştirdi.
Ata tohumlarını korumak ve yaygınlaştırmak amacıyla buradayız. Yaklaşık on iki ton burada yedi çeşit Antalya yöresine özgü ata tohumları getirdik. otuz sekiz tane üretici belirledik. Her üreticimize yaklaşık on dekar ata tohumu dağıtıyoruz. Üreticilerimiz şu anda tohumluğunu bile alamayacak durumda. Ayrıca ata tohumlarının şöyle de bir avantajı var. Tohumları vermiş olduğumuz üreticiler bir sonraki yıl kendi tohumluklarını yetiştirdikleri buğdaydan ayırabilecekler. Burada güzel bir çalışma daha ekledik. Verdiğimiz tohumluk kadarını bir sonraki yıl iki bin yirmi üç hasadında tohumluğu alacağız. Tekrar bu bölgede durumu iyi olmayan üreticilerimize vereceğiz.
Bizim atalık tohumlarımız sürdürülebilir tohumlar. Sürekli ekilir, verimden düşmez. Üretici gelecek yıl bu tohumları ektiği zaman gelecek yıl tohum ihtiyacı olmayacak. Yine bunun ektiklerinden bir kısmını tohumluk olarak ayıracak. Diğerlerini ihtiyaç halinde kullanılacak. Sürekli bu tohumlar çocuklarımıza, torunlarımıza kalacak.
Ekemeyen çiftçilerimiz vardı burada. Hatta çiftçiliği bırakacaklardı girdi maliyetlerinden dolayı. Buradan hem gübre desteği hem tohum desteği yardım ettikleri için şu anda çiftçilerimiz ekim sağlayacaklar. Muhittin Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Atalık tohumlarımıza da sahip çıktığı için, çiftçilerimize de destek verdiği için.
Antalya için çalışıyoruz.